Pıtırcık ve kayıp renkler. Bir zamanlar masmavi gökyüzünün altında renkli bir kasaba varmış. Bu kasabada her şey neşeli renklerle doluymuş. Ancak bir gün kasabanın en küçük sakinlerinden biri olan Pıtırcık, sokaklarda dolaşırken bir tuhaflık fark etmiş. Pıtırcık, neşeli renklerin birer birer solmaya başladığını görmüş. Çimenler yeşil olmaktan çıkıyor, çiçekler renklerini kaybediyordu. Pıtırcık hemen bu gizemi çözmek için harekete geçmeye karar verdi. Kasabanın her yerini araştırdı fakat sorunun kaynağını bir türlü bulamadı. Derken bir akşam üzeri bir kuş sesi duydu. Kuş, renklerin kasabanın dışında büyülü bir bahçede saklandığını söyledi. Pıtırcık hemen bu bahçeye doğru yola çıktı. Bahçeye vardığında gerçekten de her renk buradaymış. Kırmızı güller, mavi gökyüzü, yeşil çimenler ama hepsi kilit altındaymış. Bahçenin kapısı rengarenk bir anahtarla açılıyormuş. Pıtırcık, bahçenin anahtarını bulmak için etrafı aramaya başladı. Sonunda bir çiçeğin altında küçük ve ışıltılı bir anahtar buldu. Anahtarı alıp bahçenin kapısını açtığında tüm renkler bir anda geri döndü. Kasabada yeniden neşeli renkler hakim olmuştu. Herkes Pıtırcık'ın cesaretini ve azmini takdir etti. Pıtırcık ise artık kasabanın kahramanıydı. Onun sayesinde renkler sonsuza dek solmayacak ve kasabanın neşesi hiç eksik olmayacaktı.